Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane oyuncak aldım. Yani oyuncak değil de oyuncak gibi bir şey. Gösteriyorum ama göstermeden önce like'la abone atmayı unutmayın. 1, 2, 3. Dada! Su silahı. Güzel mi? Nereden aldınız diyorsanız ben Antalya'da Konyaaltı'da yaşıyorum. Tabii mahallemden sokağımı söylemeyeceğim. Ben Konyaaltı İlkokulu'na gidiyorum. Ve onun önünde Berke Market var. Kırtasiyeler falan var. Oradan aldım. Berke Market 2'den bunu. Ben şimdi test edeceğim. Nasıl gidiyor diye. Hadi gelin benim. Pardon, video değildi. Ben şimdi bu koridordayım, tamam mı? Ama ışığı aç. Test ediyoruz. Bekleyin. Bekle. Kapat bir kapıyı. Bekle, şunu inşallah koyabilirim. Yok, koyuyorum ya, zor biraz. Tamam, ben bunu o zaman sen şöyle koyuyorum. Birazcık daha arkaya. Buradayım. Buraya kadar gidiyor. Güzel eşya. İnsanları şaka yapabilirsiniz. <laughs> Hadi bay bay.